Arkadaşlar merhaba. Öncelikle sınava hazırlanan tüm arkadaşlara başarılar diliyorum. Arkadaşlar bildiğimiz üzere YKS limit türev integralin dışında polinomlar konusunda da güzel eleyici sorular sormaya başladı son dönemlerde. O yüzden ben de bu 2019 Antalya Olimpiyatlarında çıkmış sorunun bu iki YKS'de çıkmasını gerçekten bekliyorum. ÖSYM bunu fark ettiği an bence direkt soru havuzuna koyup sınavda da sorabileceği bir soru. Neden hocam bu olimpiyat ya biraz abartı değil mi? Çok da değil arkadaşlar. Bununla 2016 yılında çıkmış polinom sorusunun ne kadar çok benzediğini gördükten sonra bu sorunun YKS'de çıkma ihtimalinin ne kadar yüksek olduğunu siz de fark edeceksiniz. Hemen sağ köşede ben 2016 polinom sorusunu çözüyorum arkadaşlar. Hem de bizim için küçük bir tekrar olmuş olur. Konu bilgisini de hatırlatmış oluruz. Bize güç katar. Bakalım bize 2016'da ne demişti? P1 eşittir P3 eşittir P5 eşittir 7. Px'in benim baş katsayısı 1 olan 3. dereceden bir polinomdur demişti. Şimdi arkadaşlar bu ifade ne demek? Polinomun denklemini yazdığımda x gördüğüm yere 1 yazdığımda da sonucum 7 kalıyor. X gördüğüm yere 3 yazdığımda da sonucum 7 kalıyor. 5 yazdığımda da sonucum 7 kalıyor. Ben o zaman bunun denklemini yazacak olsam nasıl yazarım? Px eşittir a çarpı x eksi 1, x eksi 3, x eksi 5 artı 7. Bakın arkadaşlar ne oldu? X gördüğüm yere ben 1 yazarsam buradaki sol taraftaki çarpımı sıfırlayacak ve kalanım 7 olacak. X gördüğüm yere 3 yazarsam çarpımı sıfırlayacak ve kalanım 7 olacak. X gördüğüm yere 5 yazarsam çarpımı sıfırlayacak ve kalan yine 7 olacak. Buradan gelmişti bana. Buna göre P0 kaçtır demişti. X gördüğüm yere 0 yazdığımda eksi 1 çarpı eksi 3 çarpı eksi 5 artı 7. Bu üçünün çarpımı eksi 15 artı 7 daha eksi 8 olarak sonucum gelmişti. Şimdi hemen sol tarafta bu olimpiyat sorusuna bakalım. Muhtemel 2023 YKS sorusu. Hemen rengimizi değiştirelim. Px n'inci dereceden tam sayı katsayılı bir polinom olmak üzere. P0 1809 olsun. Farklı x1, x2, x3 nokta nokta xn tam sayıları için şöyle bir denklem vermiş. Bu denklem de benim sağ taraftaki yazdığım denkleme çok benzemiyor mu? Eşittir 2019 ise. Hemen ben bu denklemi yazayım arkadaşlar. Yani Px eşittir a çarpı x eksi x1, x eksi x2, x eksi x3 nokta nokta x eksi xn artı kalanım burada neymiş benim? 2019'muş. Yani benim px fonksiyonumun denklemi bu şekilmiş. Hemen yukarıdaki bilgiyi kullanayım. P0'da 1809'muş.
P0 eşittir A çarpı x gördüğüm yere 0 yazarsam burası ne oldu? Eksi x1 eksi x2 eksi x3 nokta nokta eksi xn artı 2019 eşittir 1809'muş. Şimdi arkadaşlar hemen gelelim bu 2019'u bu tarafa atalım. Eksi 2019 olarak. Bana sonucum burada eksi 210 oldu mu? Şimdi sol tarafta birkaç tane çarpımım var ve sağ tarafta da bunların hepsinin sonucunun eksi 210 olduğunu biliyorum. Şimdi geleyim hemen burayı çarpanlarına ayırayım. 2'ye böldüm 105, 3'e böldüm 35, 5'e böldüm 7, 7'ye böldüm 1. Yani sol tarafta kesinlikle benim 2, 3, 5, 7 çarpanım var. Hocam neden hepsini ayrı ayrı aldın? 2 ve 3'ü çarpıp 6 da diyebilirdik. Onu da şuradan çıkartıyorum. N sayısının alabileceği en büyük değer. Yani buradaki terim sayısı gibi veya tam sayıların adedini hani olarak soruyor arkadaşlar. Yani ben bunları ne kadar küçük parçalar halinde alırsam çarpanları n sayısı o kadar fazla olur benim için. Şimdi sol tarafta sadece 4 tane mi çarpan var? Yani ben buraya öyle bir çarpan ekleyeceğim ki sonucumu etkilemeyecek. Buraya 2 tane daha sayı yazabilirim arkadaşlar. 1 ve eksi 1. Çarptığımda hepsini 1 ile bir sayı çarptığımda sonucu etkilemeyeceği için sonucu değiştirmeyecek ve hepsinin çarpımı eksi 210 oldu mu? Oldu. Yani ben bunların dışında 7. bir çarpan eklediğimde artık sonucum 210'dan hani başka bir sayıya dönüşmüş olacak. O yüzden dolayı çok daha fazla sayı veremeyeceğim. Ben buradan artık sonucumu n sayısının alabileceği en büyük değerin kaç olduğunu 6 olarak cevap kabul edebileceğim arkadaşlar. Farkındaysanız olimpiyat sorusu dememize rağmen ÖSYM hani kazanımlarına aşırı yakın bir soru ve bence çok çıkması muhtemel sorulardan birisi. Kanalımızda sınava kadar muhtemel soruların üstüne yoğunluk göstereceğiz arkadaşlar. Elimizden geldiğince inşallah yakalarız soruları, sizlere faydalı oluruz. Çünkü gerçekten zor bir sürecin içerisindesiniz. Gerçekten emek verilmesi gereken bir süreç içindesiniz. Hepinize tekrardan kolaylıklar diliyorum. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Başarılar.